Evet, merhabalar dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkes iyidir. Güncel bir Bitcoin, altcoin, altın, gümüş ve İstanbul borsası analiziyle beraberiz. Özellikle kripto para piyasasında volatil bir dönem devam ediyor. Yukarı aşağı sert hareketler var arkadaşlar. Şimdi bu sert hareketleri konuşacağız. Piyasa döner mi? Altcoin'ler ne olacak? Çoğu insan altcoin'de zaten. Şimdi hazırsanız başlayalım. Videoya like'ınızı ve yorumunuzu attıysanız, bir de videoyu arkadaşlar tam izlerseniz, çünkü şöyle bir iki dakika izleyip çıktığınız zaman YouTube sizi bot olarak algılıyor. Sonra sıkıntı çıkıyor. Şimdi Bitcoin'de arkadaşlar şuradaki bakın yükselen trendi önemliydi. Twitter'dan daha önce bir long denediğimi ve 41.500 altında kapatma yaparsa arzu edenlere kapatabileceğini de söylemiştim altcoin'lerde. Nitekim görüyorsunuz 41.500'ün altında soluksuz kendimizi 38.500'lerde bulduk. Şimdi kısa vadeli artık Bitcoin'in tekrardan yükseliş trendine girdiğini konuşabilmemiz için, bakın kısa vadeli yükseliş trendi diyorum, kısa vadeli yükseliş trendine girdiğimizi konuşabilebilmemiz için ya 43.200 burada önemli bir alan arkadaşlar. Yani tekrardan kısa vadeli yükseliş trendi için 43.200 üzerinde kapatmalar lazım. Şu olabilir Bitcoin'de, hani şu an 40.000 önemli bir direnç alanı, 4 saatlikte bile üzerinde tam bir kapatma yapamadık henüz. Sürekli geliyor oradan red yiyor. Yani 40.500 bandı bir direnç alanı. Oran üzerinde yaptığı kapatmalarla önce 42.000 41.500'e doğru gidip ondan sonra işte hani tam böyle artık tekrardan yükseliş trendinin başladığını konuşabileceğimiz alan 43.200. Onun dışında bakın şöyle temiz bir grafik üzerinden göstereyim. Yani çok temiz bir düşen trendimiz, hayırlı uğurlu olsun diyelim artık. Bu biraz da sağlam düşen trend. Bir de şurada kısa vadeli düşen trend alanımız var arkadaşlar. Şu şekilde hani tam da çıkmıyor. Yani buradaki alan nereye denk geliyor? Şöyle çizeyim. Ya buradaki alanda gene işte 42.000 42.500 bandına tabii ki sürekli aşağı doğru da eğim veriyor. Yani benim sizlere söyleyeceğim husus şu. Tekrardan yükseliş trendi içerisine gireceğimiz alan, yani boğaların sazı eline alacağı alan 43.200. Onun altında ilk aşamada 42.000. Yani 42.000 hazırlık aşaması, 43.200 eminlik, tam emin oluyorum aşaması boğalar için arkadaşlar. 40.000'de artık önemli bir direnç alanımız. Şurada gösterdiğim kutucuk alan arkadaşlar 40.000 40.500 Bitcoin'de artık önemli bir direnç alanımız, bilginiz olsun. 39.300 burada günlük bir kapatma yapmadı. Altında 4 saatlik ihlaller yaptı ama gene tekrar üzerine attı. Burası kısa vadeli bir trend arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani burada benim için asıl destek alanı 37.700 ila 38.200 38.100 bandı. Yani şuradaki kırmızı kutucuk sağlam bir destek alanı. Eğer burayı kaybedersek bizim için 36.000'e doğru bir sert düşüş gelir. Bu da altcoin'leri daha çok ezer arkadaşlar yani. Ama ben şunu da söyleyeyim. Yani Bitcoin mesela fark ettiniz mi bilmiyorum yani. Mesela Ethereum daha önce Bitcoin şuradaki 40.000'e düşüşünde Ethereum 2100'lere falan düşmüştü.
2100'lere. Bitcoin 38.000'e düştü. Ethereum gene 2100'lere düştü. Yani nispeten altcoin'ler, bakın hani farkındayım ben de, hani tamamı için diyemem bunu. Ama nispeten altcoin'lerde sağlam durdu diyebilirim. Günlükte özellikle hani şuradaki kırılımı sizlerle bakın konuşmuştuk. Hatta kaldıraç almıyorum dememin sebebi birisi de buydu. RSI 50'nin altında kapatmıştı Bitcoin'de. Şimdi genelde yükseliş trendlerinde diyelim arkadaşlar. Bakın yükseliş trendlerinde şöyle geçmiş boğa dönemini değerlendirelim bunun için. Şöyle temiz bir grafiği açayım. Yükseliş trendlerinde, yani yükseliş sezonu geldiğinde Bitcoin'in düzeltmesinin biteceğini anladığımız nokta genel itibariyle arkadaşlar bizim şey oluyor. RSI'da işte en kötü 35-40 aralığından dönmesi oluyor diyebilirim sizlere. Hani bu alanı gene takip edeceğiz. Şu an RSI işte nereden gelmiş? 35.96'dan dönmüş. Hani eğer RSI gelir 30'lara 29-27'lere falan dönerse günlükte çok güzel bir alım fırsatı verir. Ama ben gene şunu da söyleyeyim burada. Ya kademeli olarak spotta her türlü mal alınır arkadaşlar. Yani artık 3'ün 5'in hesabı çok yapılmaz diye düşünüyorum. 3'ün 5'in hesabı yapan 30-50x'leri kaçırır. Yani burada daha önce sizlere belirttiğimiz bakın şey oluyor aslında Bitcoin'de bak. Şu hareketli ortalamalar deniyor. Mesela şu an günlükte bakıyorum. En son EMA 100'ü konuştuk sizlerle. Bak EMA 100 39.200'deydi. Altına ihlaller geldi. Nitekim bak şurada da EMA 50 vardı hatırlarsınız. Burada da bir anda 48.000'den 2 gün içerisinde 40.000 41.000'e düştük. EMA 50'yi denedi. Bir yukarı doğru yaptı. Şurada bak 43.200 43.300 üzerinde kapatmalar yapamayıp tekrar daha aşağıdaki hareketli ortalamayı denedi. Yani şu an tüm böyle hareketli ortalamalarında kesiştiği nokta bak hemen hemen 42.200 42.000 bandına tekabül ediyor. Dolayısıyla hani boğaların sazı eline alacağı ilk aşama 42.000, daha sonra da 43.200 kesin ele alım aşamasıdır arkadaşlar. Yani piyasanın buradan hani gelip 42.000 41.500'e kadar vereceği tepkiler gayet normaldir. Tekrardan <laughs> yükseliş trendini konuşacağımız dönem ise şurada arkadaşlar buranın üzerinde kapatmalar yapması olacak. Bunu size söyleyeyim. Dediğim gibi MA 100 burada 39.200'lere denk geldi. İlk tepkisini aldı. EMA 200 var arkadaşlar. Burası da bakın 35.300 35.400 bandına her gün yukarı doğru eğim veriyor. Yani hani kademeli olarak düşersek 36.000'e doğru tekabül eder diye düşünüyorum. Zaten onu o zaman konuşuruz. Diğer bir negatif durum da daha önce konuştuğumuz EMA ribbon'da altında yaptığımız günlük kapatmalar da arkadaşlar. Ya bir türlü üzerinde günlük kapatma yapamadık. Bakın oranın da üst noktası gene 42.300 42.200 bandına tekabül ediyor. Alt noktası da 41.500. Hani o yüzden diyorum 41.500 42.000'e doğru piyasa bir yükseliş sergileyebilir.
Ama yükseliş trendine girdiğimizi konuşacağımız ilk nokta 42.200 üzerinde yapacağımız kapatmalar arkadaşlar. Şuralara deneme gelebilir. Bu normaldir. Yani EMA Ribbon günlükte gayet güzel çalışır. Bunu daha önce çok konuştuk. 3 günlüklere bir grafiğ, 3 günlük grafiğe bir bakalım şöyle. 3 günlük grafikte son durum nedir? Evet. Açamadım. Şöyle şuradan açalım. 3 günlüğe bakalım. Evet bak 3 günlükte de EMA Ribbon'ın en alt destek noktası 36.500'e falan tekabül ediyor. MA200'de 35.900 36.100'lere tekabül ediyor da hatırlarsınız. 3 günlükte güzel olan husus tam böyle artık şeye gelmişiz bak. Kapatma gelmiş mi? Kapatma 16 saat sonra gelecek. Bugün gelecek. RSI'de 50'nin üzerinde kalma çabası devam ediyor. Haftalıkta bir de bakalım. Haftalıkta şeyi merak ediyorum. RSI güzel soğuyor. Yani haftalıkta genelde yükseliş trendlerinde RSI'deki 50 bandı ya da en kötü işte 54-55 bandı haftalıkta güzel bir dönüş sinyali veriyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Haftalıkta bir de EMA Ribbon'ı hiç test etmedik yani. Hani sert bir boğa başlayacaksa daha önce de anlattım. Şimdi tekrara girmeyelim. Daha önceki boğa dönemlerine baktık. RSI, EMA Ribbon'ın üst noktalarına her zaman deniyor. Şu an için en üst noktası 37.600, en alt noktası 32.000. Zaten 32.000 yani boğa desteğimiz arkadaşlar. Yani 32.000'in altında kapatma yaptığınız zaman 2-3 hafta hani bilin ki gene uzun bir düşüş trendi bizi bekliyor olabilir. Ama tabii orada haber kaynaklı olup olmayacağı da önemli. Haftalıkta Bollinger orta bandını da hiç denemedik. 36.200'e denk geliyor. Bakın birçok nokta yani böyle farklı indikatörleri gösteriyorum size. Yani topladığın zaman diyor ki 36.200 diyor benim için çok sağlam bir destek. Benim diyor tekrardan yükseliş trendine girdiğimi konuşabileceğim nokta ise diyor yani gene 42.000 bandı, 42.200, 42.100 bandı diyor. Yani dolayısıyla bunu takip edeceğiz arkadaşlar. Şu an 40, özellikle 42.000'e 41.500'e kadar olabilecek tepki yükselişleri normaldir. Ama asıl yükseliş trendinin başlayacağı nokta ilk aşamada 42.200, daha sonraki aşamada şeydir arkadaşlar. 43.200 bandı. MACD'ye bakalım. MACD'de haftalıkta bir kesişim vardı. Sat sinyali geliyordu. Henüz gelmemiş. Artık bu haftaki kapanışa göre biraz daha belli olacak. Hacim mumları çok azalmış. Haftalık kapanıştan sonra tekrar bakarız buna. Kripto para piyasasında Bitcoin adına söyleyeceklerimiz bunlar. Ama tabii çoğu insan altcoin'leri takip ediyor. Yani arkadaşlar bakın altcoin'lerde şimdi şöyle bir durum var. Haftalıkta MACD'yi sattı. Aslında bu biraz güzel bir durum. Ben bu arada MACD değil RSI'yi mi kapatmışım? Şuradan RSI'yi açalım. Tamam. Bak RSI haftalıkta Bitcoin dominansta 50'den tepkisini aldı. Şu an 51 destek. Hani bu desteği çok konuştuk. 52-13 direnç bandı. Günlükte bakalım. Günlükte MACD al sinyali verdi. RSI 50'yi yukarı doğru zorluyor. Yani burada 52'nin üzerinde yapacağı dominanstaki kapatmalar dominansı 54-55 bandına doğru götürüp Bitcoin yükselse bile altcoin'lerde yatay bir alan görmemize bize sebep verebilir değerli dostlarım. Onun dışında şöyle şeye de bakalım. USDT dominans biliyorsunuz orada beklediğimiz bir kırılım varmıştı. Geldi, vardı, geldi ve 6.20 ile 6.50 alanın artık bir direnç alanı olduğunu. Yani umarım buralardan reddini yer arkadaşlar. Özellikle şu 6.50'yi bakın dün denemiş. Milimetrik oradan reddini yemiş. En alt, şu an direncin en alt destek noktası 6.20, en üstü 6.50. Buranın üzerinde yapacağı kapatmalar yani emin olun piyasada bizi daha çok üzer arkadaşlar. 6.50'nin üzerinde kapatma yapmazsak çok büyük bir sıkıntı yok. Ethereum BTC paritesinde de size şunu demiştim canlı yayında, düşüş esnasında açtığımız canlı yayında 0.58'in altında kapatma yaparsak altcoin'ler üzülür biraz. Nitekim bak tam 0.58'in altındaki kapatmayla asıl düşüş geldi zaten altcoin'lerde, yoksa yani daha sağlam duruyordu. Yani şimdi tek tek altcoin incelemenin de çok anlamı yok. Ya Bitcoin burada 42.000'e doğru bir hareket yapabilirse 42.000, 41.500 altcoin'lerde yükseliş hareketleri görülür. Eğer Bitcoin daha alt destek noktalarını denemek isterse altcoin'lerde de düşüş görülür diyerek kripto tarafını sonlandıran. İstanbul borsasında bence çok negatif bir görünüm yok. Burada 8100 bandı, 8200 bandına direnç alanı buralar. Buraların üzerinde yapacağı kapatmalarla tekrardan eski ATH seviyelerine, yani en yüksek zirvesine 8500-8600 bandına doğru bir yükseliş gelebilir. Tabii dolar bazlı bakmak lazım. Bakın dolar bazlı 260 dolar desteğinden çok bahsettim. Nitekim burayı koruyoruz. Burayı koruduğumuz sürece ilk hedefi 273-272 dolar, daha sonra 280 dolar. Buradaki yükselen düşen kama kırıldı. Hani er geç 302-300 dolarlara ben İstanbul borsasının artık yolunun başladığını düşünüyorum. Kısa vade düşüşleri normaldir. Bunu da göze almak lazım. Burada yani şunu da İstanbul borsası takip edenler unutmasın. Ya biz 5-6 ay önce 302 dolar seviyelerini denerken dolar 25, 24, 26 seviyelerindeydi. Hatta 20 seviyelerindeydi. Şimdi yani 302 dolara geldiğimizde hani bunu şeyle çarpın direkt ki bu da zaman alacak. Dolar TL de yükseliyor. Yani ortalama buralara geldiğinde ki benim hedefim yani 300 dolar, 302 dolar buralar İstanbul borsasında orta vadeli. TL bazlı 9500-10.000 dolarlara tekabül eder arkadaşlar. Gram altın, gram gümüş çok fazla yatay kaldı, bezdirdi. Artık ben gram altında beklediğim durum 2000 TL'nin üzerinde kapanışlar yapıp 2150-2200'e doğru bir hareket yapması. Gram gümüşte ise arkadaşlar artık 23 üzerinde kapanışlar yapıp 25'e doğru bir hareket bekliyorum. Bilginiz olsun. Piyasadan genel beklentilerim bunlar. Videoya like ve yorum atıp bana destek çıkarsanız ben çok memnun olurum. Sağlıklı kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın, hoşça kalın.